Abi kolay gelsin. Hani bak yemyeşil otlar varken şimdi kupkuru otlar abim benim.
Biz burada esnafız. Yaklaşık 25 yıl önce ekilen bu ağaçlar son vizyon çalışması sırasında buraya gelen su hattına zarar verilmiş. Belediye yetkililerin bize bildirdiğine göre ağaçların çoğu kurumak üzere. Kaç defa şikayet dilekçesinde bulunmamıza rağmen devlet demiryolları müsaade etmiyor. Kazı yapamıyoruz. Sulamayı yetersiz yapıyorlar. Ağaçlar hepsi kurumak üzere. Sayın Valimizden bu soruna bir çare bulmasını istiyoruz. Biz esnaflar olarak kürek elimize alarak kendi imkanlarımızla bize yakın olan ağaçları sulamaya çalışıyoruz. Ama yetersiz kalıyor. Yani taşıma suyla değirmen dönmüyor. Sayın Valimizin bu olaya bir el atmasını istiyoruz. Park Bahçeler Müdürlüğü'ne defalarca şikayette bulunmamıza rağmen hiçbir çözüm bulamadık. Yani buna yetkililerin bir çare bulmasını istiyoruz. Şimdi çim olursa çimi yenileyebilirsin ama ağacın yenileme imkanı yok. 25 yıllık ağaçlar ve ağaç fakiri bir şehiriz. Elimizdeki bir ağaca sahip çıkmamız lazım. Lütfen Sayın Valimiz bu konuya bir el atsın.
Abim 20-25 yıllık burada esnafız. Bu ağaçlar dikilden bu yana kadar biz suluyoruz, bakıyoruz, gölgesinde oturuyoruz. Maalesef 1-2 senedir abi bu ağaçlar unutuldu. Gölge veren ağaçlar mutlak unutuldu. Buradaki milletler, esnaflar sıcağa dayanıp şu ağaçların altında oturuyor gölgesinde. Maalesef 2-3 senedir unutuldu. Yetkililerden rica ediyoruz bir an önce bu çare bulsunlar, şu ağaçlarımız yeşilsin. Hepsi kurumuş abim benim. Görüyorsunuz hepsi. Bakımsızlıktan, susuzluktan, ilgisizlikten hiç kimse ilgilenmiyor. Yeşeren otlar bile kurudu yani. Şu güzel buradaki insanlar bu Batman'ın yeşili az olduğu için birkaç ağacımız var. Lütfen onun yok olmasını istemiyoruz. Lütfen yetkililerden ricamız bir an önce şu sulamasını istiyoruz. Düzenli olarak bir şekilde.